Hepinize merhaba arkadaşlar. Size şimdi Minecraft nasıl ücretsiz indirilir göstereceğim. Arkadaşlar şurada, şu değil de bunun altına giyin. Görüyorsunuz arkadaşlar, 314 TL 99 kuruş. Başka girebileceksiniz. Onun yerine bir ücretsiz indirseniz daha iyi. Arkadaşlar hemen yoruma giriyorsunuz. Buna giriyorsunuz. Minecraft Indirigo yazıyorsunuz. Ben hemen çıktı zaten. Minecraft Indirigo APK for Haziran 2020'sini diyorsunuz. Hem hileli hem ücretsiz. Siz hilesiz yapabilirsiniz istediğiniz zaman. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 10.000 like isterim. Arkadaşlar benim ilk videom olduğu için yüksek bir şey istiyorum. Herkes ister. Kanal olunca. Beni anlıyorsunuz arkadaşlar, abone olun. Arkadaşlar direkt atlayın. Şimdi arkadaşlar isteyen altı indirir, altı indirir, böyle de indirebilir. Böyle de indirebilir. Benimki gibi yaparsanız daha çabuk iner. Onun için arkadaşlar tamam basıyorsunuz ve iniyor. Arkadaşlar sesini götürünce iniyor. Ücretsiz. Ve ücretsiz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.